Herkese merhaba. Bugün çok ilginç bir konuya dalıyoruz, manevi danışmanlık. Ama öyle sadece teorik bir gevezelik değil, hem kadim bilgeliği hem de modern psikolojiyi bir araya getiren kapsamlı bir atölye üzerinden bakacağız bu konuya. Peki bizi neler bekliyor? Hızlıca bakalım. Önce manevi danışmanlık nedir diye bir temel atacağız. Sonra bu atölyenin kendine has ikili yaklaşımına, müfredatının zenginliğine ve teoriyi nasıl pratiğe döktüğüne bakacağız. Ve en sonunda günümüzün en sıcak konularından biri olan yapay zeka bu işin neresinde, onu masaya yatıracağız. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Manevi danışmanlık dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Yani onu sadece bir ders, bir bilgi yığını olmaktan çıkaran şey ne aslında? İşte tanım tam da bu. Manevi danışmanlık sadece kitaplardan bir şeyler öğrenmek değil. Asıl mesele o teorik bilgiyi alıp insanların manevi ve psikolojik ihtiyaçlarına cevap verebilecek pratik becerilere dönüştürmek. Yani bilgiyle eylemin el ele yürüdüğü bir disiplin. Peki Profesör Aydın'ın atölyesi bunu nasıl başarıyor? İşte burada işin ilginçleştiği yere geliyoruz. Atölyenin kendine has o ikili yaklaşımına. Yani dinleyerek öğrenmek ve yaparak gelişmek meselesi.
Bakın, atölyeye iki farklı modda katılabiliyorsunuz. Bir yanda dinleyici var. Dinleyici olarak katıldığınızda temel kavramları, dinamikleri anlıyor, bir farkındalık kazanıyorsunuz. Ama diğer yanda aktif katılımcı var ki işte asıl olay burada kopuyor. Teoriyi alıp gerçek vaka analizleriyle pratiğe döküyorsunuz. Yani biri pasif bir öğrenme süreciyken diğeri tam anlamıyla kollarınızı sıvayıp işin içine girmek demek.
Peki bu kadar anlattık. Bu atölyenin müfredatı içeriği nasıl? Gelin şimdi öğrenmenin o üç temel direğine, yani programın iskeletini oluşturan yapıya yakından bakalım.
Program gerçekten de adım adım sağlam bir temel üzerine kurulmuş. İlk olarak temel bilgiler. Burada işin alfabesini, kurucu kavramlarını, ilkelerini ve en önemlisi etiğini öğreniyorsunuz. Bu binanın temeli gibi. İkinci adımda danışmanlık tekniklerine geçiliyor. Burada farklı terapi ekollerini derinlemesine inceliyorsunuz. Hani bir ustanın alet çantası olur ya, işte o çantayı en iyi aletlerle dolduruyorsunuz. Ve son olarak pratik uygulama. İşte o çantadaki aletleri gerçek vaka çalışmalarıyla, tartışmalarla nasıl kullanacağınızı öğrendiğiniz yerde tam burası.
Ve o alet çantası var ya, gerçekten inanılmaz zengin. Yani program tek bir düşünceye, tek bir ekole takılıp kalmıyor. Bakın içinde kimler yok ki? Freud'un psikanalitik teorisinden Jung'un analitik psikolojisine, oradan hümanist ve varoluşçu yaklaşımlara, bilişsel davranışçı modellere, hatta işin içine İslam düşüncesindeki nefs kavramı ve pozitif psikoloji bile dahil edilmiş. Peki bu ne demek? Bu, danışmanın elinde tek bir çekiçle her şeyi çivi gibi görmesini engelliyor. Karşısındaki insanın ihtiyacına göre doğru aleti seçebilme esnekliği kazandırıyor.
Teoriyi öğrendik, alet çantamızı doldurduk. Peki şimdi ne olacak? İşte şimdi en kritik aşamaya geliyoruz. Teoriden pratiğe geçiş. Yani suya girme zamanı.
Profesör Doktor Mehmet Zeki Aydın'ın şu sözü her şeyi özetliyor aslında. Suya girmeden yüzme öğrenilmez. Ne kadar doğru değil mi? İstediğiniz kadar yüzme tekniği okuyun, suyun kaldırma kuvvetini ezberleyin, suya girmediğiniz sürece yüzücü olamazsınız. Danışmanlık da tam olarak böyle bir şey.
İşte o su dediğimiz şey de tam olarak bunlar. Hayatın ta kendisi. Evlilik ve aile içi çatışmalar, alkol gibi bağımlılıklar, insanın inancıyla ilgili yaşadığı derin şüpheler, yas ve travma gibi ağır konular, fobiler, kaygılar veya kimlik ve benlik saygısı gibi hepimizi bir yerden yakalayan sorunlar. Bunlar insanların bir danışmana getirdiği en gerçek, en hassas konular. Eğitim de tam olarak katılımcıları bu zorlu sularda güvenle yüzebilecek hale getirmeyi amaçlıyor.
Şimdi rotamızı biraz değiştirip atölyenin ne kadar güncel ve ileri görüşlü olduğunu gösteren bir konuya gelelim. Yapay zeka. Evet, yanlış duymadınız. Danışmanlık ve yapay zeka. Bu modern çağın en büyük meydan okumalarından biri.
Ve bu meydan okuma bizi şu kilit soruya getiriyor. Yapay zeka bir manevi danışman olabilir mi? Düşünsenize, bir robota derdinizi anlatabilir misiniz? O size gerçekten yardım edebilir mi?
Profesörün bu konudaki yaklaşımı çok dengeli ve gerçekçi. Diyor ki, evet, yapay zekanın potansiyel faydaları var. Mesela devasa bir bilgi yığınını saniyeler içinde sentezleyebilir, size bir vaka çalışması için taslak oluşturabilir. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Ve burası çok önemli. Yapay zeka yanlış bilgi verebilir, sizi manipüle etme riski taşır ve en tehlikelisi, tasarımı gereği sizin düşüncelerinizi belli bir yöne çekmeye çalışır.
Yani işin özü şu. Yapay zekaya bir sihirli değnek gibi yaklaşamayız. O, körü körüne güvenilecek bir şey değil. Aksine bilgiyle, eleştirel bir bakış açısıyla ne yaptığını bilerek kullanılması gereken çok güçlü bir araç. Kontrol her zaman bizde olmalı.
Ve tüm bu anlattıklarımızın sonunda sizi kaynakta da altı çizilen o büyük soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Psikolojik danışmanlık nerede biter, manevi rehberlik nerede başlar? Bu iki alan arasındaki o ince çizgi nerede? İşte bu sorunun cevabını düşünmek sanırım bu alanın geleceğini anlamak için atılacak en önemli adımlardan biri.